Merhabalar. Ee, çocuklarımızın sağlıklı beslenmesini isteriz. Güne başlarken en değerli ve en önemli öğün de kahvaltıdır. Kahvaltısız asla demeliyiz. Çünkü çocuklarda beslenme alışkanlıkları e, o yaşlarda oturduğu için mutlaka kahvaltı etmeleri gerçekten çok önemli. E, sağlıklı bir kahvaltıyla güne başla, başlamalılar ve sağlıklı bir kahvaltıyla güne başlayan çocuklar okulda daha e, başarılı olurlar, performansları daha çok daha yüksek olur, e, daha mutlu olurlar ve daha enerjik olurlar. Bu yüzden e, mutlaka sağlıklı bir kahvaltı hazırlayın onlara. Şimdi ben size örnek bir kahvaltı tabağı hazırladım. E, bu şekilde bir çocuk tabağı kullandım. Renkli, onun hoşuna gidebilecek bir tabak. Ve kahvaltı tabağında tabii ki bir numaralı besinimiz yumurtamız var. Mutlaka her gün bir tane yumurta tüketmeleri hem beyin gelişimleri için hem gün içerisindeki performanslarının yükselmesi için, derslerinde daha başarılı olmaları için, bütün her şey için aslında <laughs> sağlık için yumurta tüketmek gerçekten çocuklarda ve yetişkinlerde çok önemli. O yüzden kahvaltı tabağına bir tane yumurtayı koydum. Tabii ki yumurtanız bir gün haşlanmış olabilir, bir gün omlet şeklinde olabilir, bir gün de menemen şeklinde olabilir. Bir diğer besinimiz de burada e, sandviçimiz var. Tam buğday veya çavdar ekmeğini hazırlayabiliriz. Bu şekilde beyaz peynir bir sandviç hazırlayabiliriz. Ben içine beyaz peynir koyduğum için ekstra tabağa bir beyaz peynir koymadım. E, zaten ortalama bir buçuk iki küpe yakın beyaz peynir çocuğumuzun ihtiyacını karşılayacaktır. Yine kepekli ekmek de kocaman bir sandviç ekmeği yanlış olur veya iki üç dilim ekmek koymuş olmak yanlış olur. Ortalama bir dilim, belki ihtiyacına göre bir buçuk dilim kadar e, koyu renkli bir ekmek tüketmek onun ihtiyacını karşılayacaktır. Tabakta e, özellikle çocuğumuzun yağ ihtiyacını karşılamak için burada cevizimiz ve zeytinimiz var. E, özellikle ceviz omega üç yağ asitlerini çok güzel içeren çok özel bir besin ve çocuğumuzun zeka gelişimi için, beyin gelişimi için gerçekten çok değerli. Bu yüzden bir tane tam cevizi mutlaka kahvaltıda koymanızı tavsiye ederim. üç tane zeytinimiz var çünkü hem ceviz de yağ grubu ve zeytin de yağ grubu. O yüzden çok fazla miktarda olmasına gerek yok. üç zeytin de yine faydalı yağ asitleri ne almasını sağlayacaktır. Yine burada çiğ sebzelerimiz var. Örneğin yeşil biber. Yeşil biber C vitamini ihtiyacını çok iyi karşılar. Daha doğal ve belki daha organik biberleri tercih edebilirsiniz. Bu biraz büyük bir biber. E, salatalık, Çengelköy salatalığı kullandım ben. Çok iyi yıkanmış bir şekilde kabuğuyla beraber tüketmesi daha doğru. Böylece daha çok posa almış olur ve sindirim sistemi için, boşaltım sistemi için, e, aslında bağışıklık sistemi için gerçekten e, çok daha doğru bir şey yapmış olursunuz kabuğuyla tükettirerek. E, yine domatesler var. Hem renk e, kazandırsın diye hem farklı vitaminleri, antioksidanları alsın diye. Tabii ki bu kahvaltıya yeşillikler de ekleyebiliriz, maydanoz ekleyebiliriz, roka ekleyebiliriz. Bu şekilde güzel bir kahvaltı hazırlamış olmamız mümkün ve güzel. E, çaya gelince çocuklar çok çay içmeyi zaten sevmezler. Ama eğer hani e, çay içmek isteyen çocuğunuz varsa çok koyu olmasın ki e, yumurtanın içindeki demiri çocuğumuz tamamıyla kullanabilsin. Çünkü koyu çaylar gerçekten bunu engelleyebiliyor.
Ee, bir de kahvaltıda bir bardak süt tüketmiş olmak eğer çocuğumuz kiloluysa biraz fazla olur. Sütü daha çok ara öğünde, yani iki saat sonrası gibi tercih etmeye çalışın. Çünkü genellikle hep ben danışanlarıma sorarım ve çocuklarına genelde kahvaltı bir bardak da süt verirler kahvaltı ile birlikte. Bu yüzden kahvaltının yanında su içebilirler ve arkasından bir iki saat sonra bir bardak sütlerini içmeleri daha doğru olur. Bu şekilde kahvaltı tabağımızı da anlatmış oldum. Ee, görüşmek üzere.